Merhaba arkadaşlar, bugün size çok değişik bir şey göstermeyi deneyeceğiz. Bugün bir bisikletin yayabileceği ışığı göstermeye çalışacağız.
Evet.
Şimdi size bisikletimizi gösterelim.
Evet.
Çekelim şunu öncelikle.
Ne git. Nerede?
Bu arada kanalımıza abone olun, bildirimleri açın ve like atın. Biz de sizin like'larınıza bir kalp ve böylelikle sizin like'larınızı biz de size bir kalp atalım.
Evet.
Hadi şimdi videoya geçelim.
Evet. Şimdi bizim şeyi gidelim arkadaşlar.
Evet, işte arkadaşlar bisikletimiz bu. Arkasında ışık çıkarmasını sağlayan ufak bir parça var. Onu kullanarak güzel bir şeyler, ışık, güzel bir ışık çıkarmaya çalışacağız. Deneyeceğiz vallahi.
Evet. Evet vallahi.
Biz bunu birkaç kere Güney'le yapmıştık eğlence amacıyla. Ama biz bunu hiç çekmeyi düşünmemiştik Güney'le. Biz ilk başta sadece böyle eğlencesi olsun diye yapıyorduk bu işi.
Ama biz
Ama şimdi birazcık büyütüyoruz. Bu arada, bu arada bizi beğenenlere, like atanlara, bir de abone olanlara için çok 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 teşekkür ediyoruz.
şimdi
Neyse hadi düzenimizi hazırlamaya başlayalım. Şu bisikleti şöyle kenara çekelim de bir önümüzde dursun.
şöyle tersine. Vallahi arkadaşlar şöyle de tersine. Ben nasıl nereye gittim? Evet. Ben de nereye gittim?
İyice ayarlayalım. Düzgün yapalım. Güney.
Anlamadım. Bak. Video çekiyorsa. Ne yakıtmayı unutmayın.
Bunu düzgün ayarlamam lazım. Bunu düzgün ayarlamamız lazım yoksa bisiklet düşebilir.
Evet.
Güney, şunların üstüne çıkma. Tamamen bozuyorsun. Sinirimi bozma. Bak seni şimdi çiğnerim ha.
Evet. Arkadaşlar öyle.
Güney bak videoyu mahvediyorsun. Şunu şimdi şöyle ayarlayacağız.
Şimdi dur ben basayım.
Daha fazlasına gerek yok Güney.
Ne yok mu? Arkadaşlar şimdi şimdi yapmaya başlayalım.
Sen ben yapana kadar sen birazcık konuş Güney.
Şimdi arkadaşlar şimdi herkes böyle bir sandalye kalıyor.
Bu arada biz yakında Among Us'ın imposter olma taktikleri ikinci videoyu çekmeyi düşünüyoruz.
Gördüğünüz gibi.
O videoyu da beğenin, abone olmayı, like atın. Biz de sizin o yaptığınız yorumlara bir kalp atmaya çalışalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi bütün ne video çekelim.
Işıkları kapatmamız lazım önce.
Lan lan oğlum ne açılıyor? Lan açsana.
Evet, şimdi karanlık oldu burası çok. Şimdi göremezler ki.
Evet arkadaşlar güneşliyiz.
Neyse, mecbur ışıkta göstereceğiz. Aslında kameranın ışığını açsak da olurdu.
Evet.
Niye olmadı?
Ters mi yaptık arkadaşlar? Ne? Nasıl ters yaptık arkadaşlar bilmiyoruz arkadaşlar. Nasıl bilmiyorum. Dedi arkadaşlar. Ne bileyim. Ne bileyim ben de.
Ha, şimdi olmuş olması lazım. Ben şöyle geçeyim. Güney sen de kameranın önüne geçmeyi kes, tamam mı?
Geç bakayım. Tamam.
Döndürüyorum. Aa oluyor bakın.
Bakın anlıyor.
Güney. Anne.
Gördünüz ne oldu? Yani bak.
Görmüyorlar mı ki? Arkadaşlar görüyor musunuz? Dur bir saniye, ben şöyle geçip şöyle yapayım. Bakalım olacak mı? Siz görüyor musunuz? Ben de anlamadım.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Görüyoruz böyle. Öyle dediler.
Bekleyin.
Öyle dediler. Kötü.
Ya Güney konuşamazlar onlar.
Nasıl konuşamaz?
Durun size. Durun şöyle.
Allah!
Güney ne yapıyorsun sen?
Allah! Bir şey, bir şey yaptım da manyak mı?
Bozdun bütün videoyu.
Neyse arkadaşlar.
Güney videoda manyak manyak falan deme. Yanlış mı yaptın? Sinirlendirme bak beni, videoyu iptal edeceğim böyle giderse.
Bakın
Tamam.
birisi mi oyun? Arkadaşlar ne oluyor deyip Ama hemen gidelim.
Evet şimdi siz görün diye bisikleti yaklaştırdık da e, tam ayarlamaya çalışıyorum.
Ağaç kimden oldu arkadaşlar?
Tamam ayarladık.
Çarkın nerede arkadaşlar göreyim.
Başlayalım.
Bakın görüyor musun?
Hayır aksi bu sefer de pedal gitmedi. Hadi bakalım. Şimdi olmuş olması lazım.
Arkadaşlar şimdi ışık yanıyor. Gördüğünüz gibi ışık yanıyor.
Çok hafif sizde belli oluyor aslında ama bizde daha çok mavimsi görünecek.
Evet arkadaşlar. Mavi ışık.
Siz şimdi görmüyorsunuz. Şimdi ışığı kapatacağız. Bu sefer bizi göremeyeceksiniz. Bisikleti göremeyeceksiniz. Sadece ışığı göreceksiniz. Evet şu anda biz gözüküyor muyuz bilmiyoruz ama birazcık gözüküyor gibiyiz. Çeki bakalım Güney. Döndürelim bisikleti. Evet. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Görüyorlar, görüyorlar, görüyor musun?
Bir tane yeşil ışık çıkaracaktık ama Güney şu yeşil ışığı kaybetmeseydin keşke.
Ne?
Şu yeşil ışığı kaybettin ya. O bir tane yeşil, yeşil olanı da göstermek istiyorum ben.
Ama mavi ışık çok güzel, mavi ışık. Ama ben ne diyeyim? Mavi ışık daha güzel.
Git yeşil ışığı getir Güney.
Nerede diyor baba? Allah! Keçiler çiçek çarpıyor bunlar.
Arkadaşlar şimdi videoyu durduruyoruz. Biz şu yeşil ışığı bulup geleceğiz. Neyse arkadaşlar, yeşil ışığı aradık.
Evet.
Ama bu kaybetmiş.
Lan ben kaybetmedim.
Sen çıkart dedin.
Şikayet dedim ama.
E çıkart demeseydin belki.
Ah, ah.
Ver onu bana ya.
Hadi çak.
Ya bu, ya bu yeşil ışık değil arkadaşlar. Bu ufak bir cam parçası sadece. Güney sen de alma şu eşyaları.
Bana.
Lazım oluyor sonra kaybediyoruz.
Bana ne? Bana ne?
Ya Güney bana ver, bana ver. Al. Al sana bana ver.
Ya. Çıkar o.
Girdi içine bile çok geç. Nasıl çıkartayım? Boş ver.
Ya ne yaptı?
Bir tane daha var, alırsın. Hadi döndürelim. Çekil.
Dön. Açtın mı videoyu?
Evet. Açık zaten.
Arkadaşlar ışık var, ışık yanıyor.
Git, git ışığı kapat Güney, çabuk koş.
Ama
Ya da Güney dur, ışığı aç. Videoyu görsünler.
ama açamıyorum, çok yüksek.
Of Güney ya, of. Biraz büyü ya, büyü. Küçücük kalmışsın.
Benim ama ben çocuğum arkadaşlar, çocuğum.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Neyse. Bu sefer başka bir şey denemeyi düşündüm. Bisikleti çevirip size tamamen göstermeye çalışacağız bu sefer.
Evet arkadaşlar, şu masaları bir çekebilirsek değil mi?
Çekmemize gerek yok Güney. İlla çekeceğiz diye bir şey yok. Bu arada bu bisiklet bayağı bir eski, kuzenlerim vermişti. Güney büyüyünce kullanacaktı normalde.
Böyle bir şeyler bir şeyler bir şeyler değil mi kesiyorduk hani, değil mi arkadaşlar? Bu orada ışık yanıyor. Orada ışık yanıyor belli.
Güney usludur.
Orada.
Zaten siz videoyu çok görüyorsunuz. Zaten siz... Güney sen mi osurdun?
Hayır.
Güney!
<laughs>
Videonun ortasında osurduğuna inanamıyorum. Neyse, yapacak bir şey yok. Hadi, hadi ışığı, hadi ışığı kapat.
Çevirin. Ama kırın işte beyler.
Sadece ışığı görsünler diye uğraşıyoruz Güney. Bu arada ben Deli Ne'yi çok seviyorum. Onları Deli Ne'yi gör. Öf Güney ya, öf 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 bas.
Ne kadar çocuğum değil mi?
Evet, çok çocuksun.
Ama beyler görünüyor.
Görüyorlar, bak ışığı görüyorlar. Bakın ben buradayım çocuklar.
Ama beni görünüyorlar. Seni de görünüyorlar.
Seni
Seni de görünüyorlar.
görmesinler, önemli değil. Burada önemli olan şey ışığı göstermek Güney.
Ama ışık yandığı için öyle. Oo, iki ışık, iki ışık bak.
Arkadaşlar, sessizce ama. Bu videoyu gö- bu videoyu yapacağız diye komşuları rahatsız etmeyelim.
Ama ya.
Tamam.
Nasıl, güzel mi arkadaşlar? Ya normalde yeşil ışıkla çıkaracaktım da güney ışığı kaybetmiş. Ampulü takamadık, bu yüzden olmuyor. Önemli değil ama.
Evet arkadaşlar.
Siz videoyu beğenin, abone olun, like atın. Bizim için hiç önemli değil.
Evet arkadaşlar şöyle bir şey ses geliyor yani. Bakın bakın. Arkadaşlar görüyor musunuz? Mavi ışık. Arkadaşlar mavi ışığı gösteriyorum. Evet. Gördüğünüz gibi mavi ışık. Onun için ışık bozulduğu için tamir edemedik yani. Bunu gösteremedik değil mi? Değil mi?
Evet.
Sana bir tane parça da bir dedi. Koltuk parçası. Koltuk parçasını attım. Oturdum. Hadi geçebilirsin, geçebilirsin. Tarih modusu. Ya.
Çekil Güney. Neyse arkadaşlar. Biz yavaştan videoyu bitirelim bence. Ama ilk öncelikle... Uf.
Video daha bitmedi.
Ya Güney bitirelim yavaştan. Çok yoruldum ben.
Ama daha kaç dakika?
Ya Güney on sekiz dakikada videoyu yapıyoruz ya. Hatta bir on dakika.
Baksana kaç dakika, baksana kaç dakika olmuş değil mi? Kaç?
on dakika olmuş Güney. on dakika yeter bence. Bizim videolarımız hep kısa videolar oluyor genellikle.
Ne bitti mi çoğu arkadaşlar?
Siz
Kapatalım mı değil mi?
durun durun durun. Bu arada bizim videolarımızı beğenin, abone olun ve like atın. Biz de sizin yaptığınız yorumlara güzel bir kalp atalım. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bitir.